Solomon J. Solomon tarafından bin sekiz yüz seksen yedi yılında tamamlanan Şimşon, Victoria dönemi akademik sanatının en görkemli ve dramatik örneklerinden biridir. Bu eser, sanatçının kariyerindeki en önemli dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Tablo, Eski Ahit'teki Hakimler bölümü en ünlü trajedilerden birini ele alır. Şimşon ve Delilah. Şimşon, Tanrı tarafından kendisine olağanüstü bir fiziksel güç verilmiş bir İsrail kahramanıdır. Bu gücün sırrı saçlarının hiç kesilmemesinde yatmaktadır. Yani güç saçındadır. Düşmanları olan Filistinliler Şimşon'u alt edemeyince Delilah'yı onu ayartması, sırrını öğrenmesi için ikna ederler. Resim tam olarak ihanetin gerçekleştiği ve trajedinin doruğa ulaştığı anı gösterir. Delilah, Şimşon'un saçlarını kestirmiş ve Şimşon'un gücü artık onu terk etmiş. Filistinli askerlerse baskın yaparak onu etkisiz hale getirmeye çalışmaktadır. Solomon bu sahnede klasik bir durağanlıktan ziyade barok bir hareketlilik ve teatral bir kaos tercih etmiştir. Şimşon tablonun merkezinde devasa bir güçle ancak çaresizce direnen Şimşon'u görüyoruz. Kas yapısı sanatçının anatomi bilgisini ve klasik Yunan-Roma heykellerine olan hayranlığını gösteriyor. Ancak bu kaslar işlevsiz. Yüzündeki ifade acı, şaşkınlık ve yenilgiyi yansıtıyor. Delilah arka planda, elinde Şimşon'un kesilmiş saçı, saç lülesini tutarak zaferle gülüyor. Delilah'nın duruşu hem bir alay hem de bir zafer gösterisi. Üzerindeki açık renkli giysiler odadaki karanlık ve kaotik atmosferle tezat oluşturuyor. Filistinli askerler Şimşon'un üzerine çullanmış durumdalar. Bir asker onu zincirle bağlamaya çalışırken diğeri gözlerini oymak için, bu eski ahitteki hikayenin devamına atıf bu arada, gözlerini oymak için hamle yapıyor. Vücutların birbirine girdiği bu karmaşa izleyicide fiziksel bir baskı hissi yaratıyor. Tabloda sert bir ışık kullanımı mevcut. Işık, Şimşon'un çıplak vücudunu ve Delilah'ın yüzünü aydınlatırken askerlerin çoğu gölgede kalmış. Bu odak noktasını ana karakterler üzerinde tutmaya hizmet ediyor.
Bu tabloyu sadece dini bir hikayenin betimlemesi olarak değil, dönemin sanat anlayışı ve psikolojik temaları üzerinden okumak da gerekir. Örneğin femme fatale teması, ölümcül kadın, tehlikeli kadın teması. Victoria dönemi sanatında kadınlar sıklıkla ya evdeki melek ya da erkeği felakete sürükleyen femme fatale, tehlikeli ölümcül kadın olarak resmedilirlerdi. Solomon'un Delilah'sı bu tehlikeli kadın figürünün zirvesidir. Erkeğin fiziksel gücünü kurnazlığı ve cinselliğiyle alt eden kadın imgesi, dönemin toplumsal korkularını ve hayranlıklarını yansıtır. Resimdeki figürler dairesel ve diagonal bir hat üzerine dizilmiştir. Bu, izleyicinin gözünü sürekli tablo içinde dönmesini sağlar ve kavganın şiddetini arttırır. Solomon, Fransız akademik geleneğinden etkilenerek figürleri anlık bir fotoğraf karesi gibi değil, bir tiyatro sahnesinin doruk noktası, bir oyunun doruk noktası gibi kurgulamıştır. Şimşon'un muazzam fiziğiyle içinde bulunduğu aciz durum arasındaki tezat eserin temel ironisidir. En büyük güçlerin bile içten gelen bir ihanet ile nasıl yıkılabileceğini vurgular. Solomon, Şimşon'u bir kahraman gibi değil, devrilmiş bir anıt gibi resmetmiştir. Arka plandaki sütunlar, halılar ve figürlerin kıyafetleri on dokuzuncu yüzyıl sonu İngiltere'sinde çok popüler olan Orta Doğu, Doğu atmosferini yansıtır. Sanatçı hikayeye tarihsel bir gerçeklik kazandırmak için bu detayları titizlikle işlemiştir. Oryantalist dokunuşlar çok fazladır bu eserde. Solomon J. Solomon'un Şimşon'u sadece teknik bir ustalık eseri değil. Aynı zamanda erkeklik, ihanet, güç ve arzunun çarpıştığı psikolojik bir savaş alanıdır. bin sekiz yüz seksen yedide sergilendiğinde büyük ses getiren bu eser, günümüzde de dramatik etkisiyle izleyiciyi sarsmaya devam eder. Solomon J. Solomon'un bu tablosuna bakmak, bir sanat eserinden ziyade sanki donmuş bir çığlığa veya büyük bir gürültünün tam ortasındaki o sağır edici sessizliğe tanık etmek gibi. Bu eser sadece Kitab-ı Mukaddes'ten bir sahne değil. Gücün trajedisi, sadakatin iflası ve eril heybetin kadın zekası karşısındaki dramatik çöküşünün anıtsal bir manifestosu.
Bu esere derinlemesine baktığımızda benim zihnimi kurcalayan ve eseri yine gözümde eşsiz kılan birçok unsur var. Mesela bunlardan birisi Şimşon'un bedeni görkemli bir enkaz gibi. Tablonun merkezindeki Şimşon bir insandan çok yıkılmakta olan antik bir sütunu andırıyor. Solomon, Şimşon'un anatomisini öylesine kusursuz ve devasa işlemiştir ki onun yenilgisi sadece bir adamın yakalanması değil, bir doğa gücünün dizginlenmesi gibi hissettiriyor. Ancak burada asıl çarpıcı olan o muazzam kas kütlesinin hiçbir işe yaramadığı gerçeği. Fiziksel güç ruhsal bir boşlukla ikame edildiğinde ne kadar kırılgan olabilir? Solomon bize bunu gösterir. Kaslar gergin, damarlar fırlamış, işte vücut tüm gücüyle direniyor. Ama ruh çoktan teslim olmuş. Bu aslında gücün beyhudeliği üzerine yazılmış görsel bir şiir gibi. Delilah, kaosun orkestra şefi gibi. Kompozisyondaki konumu tablonun entelektüel ağırlık merkezi. Arka planda elinde kesilmiş saç tellerini bir ganimet gibi tutarken attığı o küstah, neredeyse şeytani kahkaha tablodaki tüm fiziksel mücadeleyi anlamsızlaştırıyor. Askerler Şimşon'u zincirlemek için ter dökerken Delilah sadece orada duruyor. Onun zaferi fiziksel değil, zihinsel. Solomon burada femme fatale, yani işte baştan çıkaran ölümcül kadın imgesini zirveye taşımış. Delilah, Şimşon'un sadece saçlarını değil, onun tanrısal kimliğini ve öz saygısını da kesip atmıştır. Onun gülüşü, kaba kuvvetin zeka ve strateji karşısındaki kaçınılmaz mağlubiyetine bir alay gibidir. Kompozisyonun klostrofobisine değinmek istiyorum. Tabloya bakarken bir süre sonra nefesinizin daraldığını hissedersiniz. Solomon figürleri birbirine öylesine dolamış ki resim yüzeyi neredeyse patlayacakmış gibi duruyor. Bu bir barok kaosudur. Ancak bu kaosun içinde bir geometri vardır. Tüm kollar, bacaklar, gövdeler Şimşon'u merkeze çekmek, onu boğmak ve toprağa mühürlemek için tasarlanmış bir girdap oluşturur. Işık kullanımı ise bu klostrofobiyi derinleştirir. Sert ışık, Şimşon'un çaresizce açılmış ağzına ve gerilmiş göğsüne vururken, askerlerin yüzleri karanlıkta kalarak onları bireysellikten uzaklaştırır. Onlar sadece kaderin infaz araçlarıdır.
Solomon'un renk paleti olayın geçtiği coğrafyanın sıcaklığını ve trajedinin ağırlığını taşır. Toprak tonları, ağır kumaşlar ve çıplak tenin parlayışı izleyiciyi o tozlu ve ter kokulu odaya hapseder sanki. Şemşon'un çıplaklığı ile Şimşon'un çıplaklığı ile askerlerin zırhları ve Delilah'ın ipeksi giysileri arasındaki doku farkı, savunmasızlık ile hazırlıklı oluş arasındaki uçurumu vurgular. Bence bu tablo bir kahramanın sonunu değil, bir insanın yeniden tanımlanışını anlatır. Şimşon o an gözlerini kaybetmek üzeredir. Bir sonraki aşama budur, saçları kesildikten sonra. Ancak Solomon bize Şimşon'un zaten kör olduğunu ima eder. Aşka, hileye, kadına, kendi zayıflıklarına karşı olan körlüğü. Solomon bu eseriyle Victoria dönemi sanatının didaktik sınırlarını aşarak insan doğasının en karanlık ve en kırılgan katmanlarına inmeyi başarmıştır. Bu tablo her baktığınızda şöyle bir soru sorar. En büyük gücün en savunmasız noktanın içinde gizli olduğunu bilseydin, onu yine de koruyabilir miydin? Siz bu tablo hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim.